Burayı da bilerek boş bıraktım. Normalde buraya da mesela bir şeyler yapabilirdim ama karbondioksit direkt aşağı gitsin diyorum. Ben dümdüz inerim bu şekilde. Şunun olmasına yüzde doksan sekiz var. Yeni şey oldu, research oldu. Me- Mechanized airlock var mesela bu. Atmosphere pressure tamam, çok güzel. Ama power istiyorsun. Bu birazcık kötü. Ee, basıncı dengeliyor. Yani bildiğin gibi mesela bazen şey oluyor. Çok fazla alan kazdığınız zaman hava çıkışlarından ötürü orada şey sorunu yaşamaya başlıyorsunuz. Şunu harvest yapayım bu arada. Basınç düşüklüğü. Basınç düşüklüğünden ötürü de mesela bitkiler büyümemeye falan başlıyor. O zaman kullanabiliriz bunu. Plumbing'de de şeyler gelmiş olması lazım. Liquid valve falan gelmesi lazım. Tamam, güzel. Gaz valve da aynı şekilde. Bu işimize yarayacak. Bu niye işimize yarayacak? Mesela bir gaz olacak şurada. Bu gazı ben çekmek isteyeceğim. O zaman bunu kullanacağım mesela. Aa. Şu enerji seçeneklerine bakalım. Bizimkiler çünkü dolduramıyorlar. Combustion'a gireceğiz. Hidrojen ya da coal'la işi halledeceğiz. Hidrojen sanırsam daha mantıklıdır. Onu halledebiliriz. Hidrojen var zaten. Şurada var mesela. Şurada var. Şuraya bir pompa yaparız. Hmm. Aynen. Şuraya mesela bir make airlock yaparız. Sonra şu pompa falan yaparız. Hallederiz. Hatta onları halledebilirim de. Şeyim yok ya. Ba- birkaç tane daha batarya yapmak istiyorum. Şuraya harvest diyeyim. Şunları da toplayalım. Normalde ben bir şeyi fridge olayını falan girecektim ama ona giremedim. Yani buzdolabı falan halledeyim diyordum. Ha, onun sayesinde en azından şu şey e, kalorileri e, sabitlemiş olurum diyordum ama olmadı. Şu yüzde doksan dokuz bir kıdım daha kaldı. Ondan sonra bu da olacak. Gene kalmamış diyor da şuradan dört tane gelse dört bin, üç bin kalori de şuradan şey, on iki bin kalori falan gelecek. Şuradaki suyu kullanmaları güzel yani. Şurada da var. Bu şu water purifier basıyor buna. Aslında iki tane yapabilirmişim de. Batarya çok hızlı yediği için korkuyorum aslında. Şu an üç kişi durmadan şey yapıyor, düşün yani. Enerji üretimine veriyorlar kendilerine. Benim herhalde bir kat daha kazmam lazım gençler. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle, evet. Ya da aslında bir saniye.
Yanlış yaptım. Şöyle yapacaktım. Bir aralık değil mi şu? Şöyle bir aralık. Şuradan yapacağız. Şöyle olacak. Tamam. Bu kadar yetiyor yani. Bu niye olmadı bu? Ha, şu üzerinde bitki var çünkü. Şunu da hemen bir dig up diyeyim. Şöyle yapalım. Tamam. Şu bitkiyi aldıktan sonra onu da halledebileceğiz. Şunu da e, harvest diyeyim de fazladan kalori kaloridir yani. Makrut falan. Şu oldu mu? Oldu. Şunu da harvest diyeceğim. Bir seed daha alacağım bu sayede. İki tane yetiştireceğim. Bu Wrestle Blossom'lardan bayağı bir şey gelecek gibi geliyor. Bilmiyorum. Öyle bir mantık yaptım ama. Mesela normalinden ne geliyor? Ha, beş seferlik oluyordu diye hatırlıyorum. Çok güzel. bin kalori diyorsun. Çok da değilmişsin. Ama yüzde seksenden başlıyorsun. Ha, çok iyi. O zaman seni de alalım da dig up diyelim. Direkt elde yetiştirelim. Uğraşmayalım çünkü öbür türlü çok uğraşıyoruz. Aa, şuraya şey yapmaya devam edeceğim demiştim. Bataryaları halletmemiz lazım. Oksijen ortamı nasıl bir ona bakalım. Oksijen şu şekilde. Güzel. Sıkıntı yok gibi. Şuradan bir pis şey var. Onun dışında güzel. Hmm. Mesh tile diye bir şey vardı herhalde. Aynen. Direkt her şeyi kapatıyor. Bu direkt e, insulation araştırmasında mıydı? Aynen. Insulated tile. Mesh tile dedi ya. Dur dur. Mesh tile farklı bir yerde olması lazım. Aynen. Mesh tile Medbay'deymiş. Bu mesh tile'dan lazım bize ki şuradan ekstradan gaz çıkışı olmasın. Airlock da var. Mesela şuraya bir mesh tile yapsam, şuraya da airlock yapsam süper. O tarz bir şey yapmamız lazım. Ee, batarya yapacağım demiştim. Onları da başlayayım. Şöyle iki şey, iki e, batarya tarzında yapabilirim mesela. Şöyle bir tane boşluk olsun. Çok çirkin duruyor çünkü öbür türlü. Şöyle. Biraz onları doldurana kadar artık ne çekecekler emin değilim. Ee, bir mantık, şurayı yanlış yapmışım ya. Şunu düzelteyim. Ee, şuraya. Ben böyle şeylere takıyorum. O yüzden yapalım. Construct diyelim. Tamam. Ne kullanıyorsun sen? Normal şey kullanıyorsun. Sen de tamam. Copper.
Duş olayına da hafiften giresim var da ama onu nasıl yapacağız? Onu düşünmek de lazım. Şunları yapalım. Crystal Blossom, Crystal Seed, Plant. Ekstradan seed de olması lazım ama o yok herhalde. İyice aşağıya falan mı inerim? Bir şey yaparım, onu bulurum. Sen yüzde elli ikidesin. Bakın ısıyı halletmiyor ama yine de büyümesini sağlıyor. Normalde yirmi beş nokta altıda büyümüyordu yani bu. İlginç. Hmm, onun dışında başka bir şey yapmama gerek yok sanırsam. Şunlardan bir tanesini aşağıya taşıyıp buraya batarya da atabilirim. Neyse. Bir tanesi yukarıda kalsın. Birlikte güzel gözüküyorlar çünkü. on bir bin beş yüz kaloriye kadar çıktık. Şunlardan ekstra büyüyen bir şeyler olacaktır mutlaka. Şuradaki şey tamamıyla bitmek üzere. Contaminated water. Ama zamanla dolacak. Dolduğu gibi de yeniden, e, water purifier sayesinde normal suya dönüştürülecek. Contaminated, e, dört üretmiyoruz artık şey yüzünden. Artık yani lavatory var çünkü. Her şey, e, sıvıya dönüşüyor. Gayet iyi bence. Şu tile'ı halledelim. Ha, bakın Blossom Seed var. Onları da alalım. Şöyle. Şunu cancel yapayım. Kömür var şurada bol bol. İşte kömüre başlayayım diyorum. O yüzden girdim o research'e de. Bakalım olursa olur. Şurayı da alalım. Harvest diyelim. Bakın bu olmuyor mesela. Stiff oldu. Niye stiff oldun sen? Büyük ihtimalle ulaşmıyor çünkü buraya. Hmm. İşte böyle sorunlarla karşılaşıyorsunuz. E, e, benim şeyim ne? Yeni duplicant var mıdır? Önemli bir şey. Şu güzel biri varsa alayım. Aksi takdirde almayayım. Atletik mesela mantıklı olabilir de. beş learning'im var aslında. Sen her şeye yararsın. Quick learner. Gastrofobia diye bir şey var. Cooking yapamıyorsun. Hideki işe alındın. Fena değil çünkü. Yani learning çok hızlı olduğu için her şeyi yaptırırım ben ona. Ee, bir tane daha yatak yapalım. Hatta gençler hazır vaktimiz var. Şurayı böyle tık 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 tık. Şunu da alın. Şurayı bir toptan bir yok edin bakayım. Biraz hızlı olun. yüzde yirmiye çıkmış. Jack'inki arttı diyor. Tamam. Ee, biraz alanı daha iyi kullanmak isteyeceğim. Granit istiyorum. Şöyle.
Ha gayret. Gece olana kadar halletmemiz lazım. sekiz kişiyiz. Şöyle. Hideki'ye bütün işleri yapıyorum çünkü learning'i yüksek. Hani quick learner şöyle sekiz tane oluyor değil mi? Oluyor. Ee, şurada zaten şunlar yeterli olacaktır. Power'a geleceğim. Power değil pardon. Dekor'a gireceğim. Dekor da değilmiş. Ceiling lamp. Şunu yapalım. Şu şekilde. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Ceiling lamp hatta sana da yapsam güzel olacaktır ya. Şöyle dört ara vermişim. dört ara. Tamam. Şu kısımda olsun. Yani stres azalsın orada yatanların. Ee, ekstradan hand sanitizer'ı istiyordum ama daha ulaşmadılar. Bunun prioritize'ını arttırmadım ben. Biraz üşendim mi ne yaptım artık şunlarla uğraşayım derken. Şu yemek problemimiz var. Hmm. Bunlar da şunları halletme. Aha, şurada su sorunu var. Gençler, su sorunu var şurada. Şş. Neredesin? Prioritize. Kus. Şu. Acilen halledin bunu. Bununla uğraşamam ben. Hadi. Halledin halledin halledin. Ha, bu sefer üstüne çökecek su. Hmm. O zaman şöyle yapmamız lazım. Building. Tile. Şu şekilde. Ee, prioritize diyeceğim. İki tane olursa sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum çünkü. Çıkmaz mı artık? Çıkabilir. Abi hiçbir şeyi halletmemişsiniz ya. Neyse, yerde uyuyacaklar artık. Şunları tabii ben arttırmadığım için dokuza. Bir gün gece yatsınlar, ne olacak? Kimi suyun içinde falan yatıyor. Aa, sıkıntı yok gibi gözüküyor ama ve lakin sekiz kişi, stres seviyesi yüzde on dokuz. Yok ya, sorun yok. Bir tarım alanı daha yapmamız lazım ama ya. Bu birazcık kolay. Bir de şunları halletmeleri lazım ama unreachable diyorsun. Çok güzel. Şuraya ladder yapsam ne olur? Mesela şöyle.
Ladder neyden yapıyorlar bunlar? Abi obsidian'dan ladder yapmaya çalışıyorlar ya. Obsidian'dan yapma, sand'den yap. Obsidian lazım çünkü bana. Belki bir şey malzemesi de geçiyordur falan. İyi yataklar yapıldı. Şunlara enerji vermem lazım. Power, wire. Şöyle. Şu alttan. Aynı sistemde oldukları için sıkıntı yok. Şöyle. Tamamdır. Bol bol copper'ımız da var. O yüzden sıkıntı yok. Ee, şu su olayı birazcık şey yapıyor beni ya. Kıllandırıyor. Bak. Bitti şurası. Taylardan akıtıyor olabilir. Evet bak çatlaklık, çatlaklar var. Bunu nasıl yapacağız? Unreachable mu diyor hala? Fertilize diyelim. dokuz diyeyim hatta şöyle. Nasıl gidecekler acaba onu merak ediyorum. Bu su basıncı olayı çünkü şakaya gelmez. Bakın çatlamaya başlıyor. Vay be. Adamlar yapmış. Sandstone koyulmasını beklediklerini söylüyor ama durun bakalım ne ara yaparlarsa artık. Research oldu mu? Olmuş aynen. Su combustion olmuş. Medbay'i de yapayım da ben. O şurayı kapatmam lazım çünkü buradan çok fena contaminated oksijen geliyor. Şuradan çatlaklar da korkutuyor. Şuraya giriştiler nedense. Ben bunun şeyini ne yapmıştım? beş. Demek ki yapamıyorlar orayı. Şurayı arttırsam, sekiz yapsam, şunu bir yapsalar. Evet, daha yapılmamış tam. Ne kadar hızlı gidiyor? Bayağı hızlı gidiyor. Aa, şurayı harvest yapalım. iki bin kalori kaldı çünkü sıkıntı. Yemek olayına girişmeleri lazım daha şey yapmadan. Bizim şeye geçmemiz şart. Onu gördüm yani. Şurayı ortaya alayım. Stres yüzde yirmi üç. Ha gayret. Bir şey olmayacak ya. Sakiniz. Harvest. Yani şu şunlar olmaya başladı. Bu dekoru arttırıyor mu? Ona da bir bakalım da emin olalım. Yani hafif yeşil fark ettiğiniz gibi. Şuralar çok kötü. Büyük ihtimalle şu şeyden kaynaklı. Tuvaletten kaynaklı. Bakalım daha az bir düşüş sağlarsa stres anlarız. Gerçi Jack'in nerede uyuduğunu bilmiyorum. Şunu kapatalım. Jack hangisi? Şurada yatıyorsun sen.
Güzel. Şunlar çatlamaya başladı ya. Ben buradan korkuyorum ve hala yapmıyorlar. Hala Sandstone'un buraya gelmesini bekliyormuş. Hmm. Tamam, tamam. Hızlıca geçelim cycle'ı. Jack dışında kimsenin stresi yok yalnız. O da ilginç. Şu yüzde yetmişe kadar geldi. Nedense bu overheated olmasına rağmen yetişiyor gençler. Ama bu olmuyor. Overheated. Bakın ikisi de overheated ama bu şey modda, stifled modda. Bunu şey yapmamız lazım ya. Başka tarzda bir soğutucu bir şey var mı acaba? Onu merak ettim. Yani bu değil de ne bileyim başka bir şey yapsam. Temperature modulation. Hydrofan tamam. Cools. Aa, gazı şey yapıyormuş. But outputs heat the vicinity. Bu soğutmada kullanacak. Termoda işimize yaramıyor. Yok. Belki iki tane bundan yaparsın. Ya da ne bileyim. Temperature mesela nerede çok az? Şuralar iyi. yirmi dört derece. Yok, çok fazla gene. yirmi bir derece bak şuralar iyi. Aşağılar daha mı iyi? yirmi iki buçuk. Ha mesela bakın şu Abyssalit iki, eksi iki yüz yetmiş iki derece. Vay be. Şuralar sıcak. Üst taraf nasıl? Üst taraf da ısınıyor. otuz. Çok değişik bir termo şey temperature olayı var. İlginç. Şimdi ben anladığım kadarıyla biz de ısı yayıyoruz. Yani adamların yaptığı bütün hareketler olsun falan filan, onlar ısıtıyor ortamı. Şuradan çok tırsıyorum ya. Çünkü bunu daha girişmediler bunlar. Girişemiyorlardı herhalde. Rabbi mesela sen şuraya gel desem gelemiyorsun. Şöyle yapsak. Ladder yapsam mesela. Umarım şey kullanmamışsındır. Priority dokuz desek. Şu uzaktan yapabiliyorlar, onu biliyoruz. Evet, gidiyor. Tamam, hallediyor Celeste. Sağ ol yemek yapıyor. on bir bine kadar çıktı şey. Ben gene de bir tarım alanı daha yapacağım aşağı tarafa. Hani korusun bizi diye. Bir de combustion'a başlamamız lazım. Coal generator şurada olduğu gibi. Ya ondan önce ben diyorum ki bizim ısıyı şey yapmasın. Sıkıntı. Ne oldu? Niye böyle oldu burası?
Burada niye böyle bir şey oldu? Su nereden gitmeye çalışıyor? Ya başımıza bir şey gelecek ama bakalım artık yani. Su şu şekilde bir şey oluşturdu. Belki o yüzden olabilir. Şunu disable diyeyim gençler. Çünkü kendi kendine su basıyor. Öyle bir olayı var. Sal nerede? Sal yemek yapıyor. Şurası da şey. Karbondioksit sıkıntısı var şurada da. yüzde kırka kadar çıkmış. Jack kafayı yedi. Jack'in nesi var? Ben merak etmeye başladım Jack'i. Gençler kırılıyor şurası. Burası niye kırılıyor? Tamam sağ ol, şurayı yaptın da. Bir saniye şurayı bir düzeltmemiz lazım. Bakın üzerine geldiğinde sıkıntı olduğunu gösteriyor anladım kadarıyla. Valla başımıza bir iş gelecek ama tam oyunu anlamadığım için şu kısmını. <clears throat> Mesela şurayı obsidian'dan yapsak daha çok tutacaktır mesela. Böyle bir şey olabilir mi? Ya da granit yapalım. Cancel diyeyim. Evet, obsidian yapalım. Obsidian geçirmeyecektir zannetmiyorum. Bakın şurada bir şey oluyor ama tam emin olamadım bunun neden olduğuna. Bir sıkıntı yok. Kalmamış zaten. Su kalmamış gördüğünüz gibi. Yemekte sıkıntı yok. Burada bir şeyler var ama <laughs> şuradan bir şey gelecek başımıza ya. Şurada bir olay var. Şurayı olduğu gibi alsam. Oo. Oo. Ova. Tile. Hemen şuraya bir obsidian ikili. Prioritiz'ını. Gençler orada bir şey oldu. Belliydi böyle olacağı. Orada bir anda su boşaldı falan. Yalnız hızlı olmanız lazım.
Abi gitti, hepsi su altında kaldı. Yok artık. Yok artık. Su altında kaldı. Ha gayret. Jack onu bir de yap, gözünü seveyim ya. Joshua iniyor. Gençler bunu yapmanız lazım. Şurayı cancel diyeyim. Aşağı su da olacak. Ha gayret. Direkt obsidian'dan yaptım ben burayı. Hani daha tutacaktır gibisinden düşündüm. Devam devam. Şurayı halletmeden yatırmayacağım sizi. Oğlum şurayı yapacaksınız ya. Ne kadar zor olabilir? Buraya gittiklerine göre oraya ulaşamıyorlar. Tamam uyuyun hadi. Buraya ulaşamıyorlar. E artık suyun akmasını mı bırakacağız? Ne yapacağız? Buradaki şey hazne gitti. Bitkilerde sıkıntı yok en azından. Su, suyla ısıtma yapabilirim aslında ha, bit, bitkilere. Su, su çünkü soğuk. yirmi iki derece civarı. Neyse devam edelim. Şöyle uyusunlar. Jack yüzde elliye kadar çıktı. Jack neyin var? Interrupt sleep. Jack'in bir özelliği vardı herhalde. Ondan alakalı da olabilir. Bir şey yapalım şöyle. Ee, şurada bir yerde olması lazımdı. Plumbing. Heh, açıldı artık. Güzel. Ee, şurada furniture adı altında mıydı ya? Ma- masaj, mess table diye bir şey var mesela. Stres azaltıyor. Şuraya koyalım. Şunu dokuz diyelim. Ha, şu, e, yaptınız abi. Hani yapamıyordunuz? Celeste'ten mi geliyor koku? Emin değilim. Yalnız Jack'in acilen şeye gitmesi lazım. Şu mess table'a gitmesi lazım. Ha bu ye- yiyecek yer veriyor. Tamam geç bunu ya. Ee, decor, furniture, massage table yapalım. Şu kısma koyabilirim mesela. Neyden yaptın? Fark etmiyor. O zaman şeyden yapsın. Sand'den yapsın. Ha gayret. Yani yapamıyordunuz abi siz bunu. Yaptınız gayet.
Şunu açayım da kendi kendine pompalasın. Su şeyini azaltalım. Ya da direkt şunu da yapabilirim. Şunu yapalım. Buradaki algler mesela daha iyi çalışıyor bu noktada. Işık gördükleri için. yüzde elli sekize kadar çıktı. Heh, şimdi. Jack neredesin? Jack, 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 Jack. Jack'i göremiyorum. Heh. Seni direkt şey yapabiliyor muyum? Mesela masaj table'a Jack desem. Hmm, çok güzel. Evet, bu sayede şeyleri azalıyor. <laughs>